Evet arkadaşlar, selamünaleyküm öncelikle. Gerçi sesim çıkmayabilir sesten dolayı. Arabayı yıkatıyorum da. İşte komple dorseyle birlikte yıkatıyorum. Demek ki makineyi. Dalga geçiyorum tabii ki. Nasılsınız öncelikle? İyisinizdir umarım. Şimdi arabayı yıkattıktan sonra bir tane dorse bağlayıp Yalova garaja geçeceğim. Biraz şöyle uzaktan alayım da ama güneş var. En iyisi şöyle çaprazdan abilerle arabayı yıkamaya gidelim. Neden ısınıyor? Ne güzel. Aslında şeye giderken çekecektim video. Yalova'ya giderken yine on beş yirmi dakikalık video. Nasip yıkamaymış. Yıkamayı çekiyorum şimdi. Uzun zamandır zaten video atamamıştım. Ya yıkanınca parlıyor işte arabalar ya. Ben kendi arabama bakıyorum da işte dorseleri, dorseleri yıkamıyoruz işte. Kral kolay gelsin kral. <laughs> Evet, yıkamacıların ustası Emin Bey karşımızda. Emin abi, YouTube YouTube'a video çekiyorum. El salla, el salla. <laughs> Allah Allah. En nefret ettiğim şey dibime kadar geliyor kamyonla ya. Neyse arkadaşlar. Araba vallahi güzel oldu. Tertemiz oldu.
Evet, şimdi ilaçtan sonra köpük vuracak kupaya. Ama usta beni ıslatıyor usta. Ha abi.
Oraya araba yanaştı ya.
Hı hı.
O bir taraf kalacak. Seni bekletmeyelim. Sen gel abi de.
Yok yok, sıkıntı yok ya. Zaten yıkandı, bir köpük vurulacak, ben çıkacağım gideceğim.
Yan tarafı kaldı.
Yan tarafımı.
Hı hı.
Tamam kral, sen öyle diyorsan.
Ha, gel de burada bekletmeyelim seni. Yıkayalım.
Ay. Daha üç dakika olmuş. Ay. Aa. Evet arkadaşlar, daha da nasılsınız? Evet, amcam hala köpük şey sıkıyor. Abi düz çıkacağım değil mi?
Şimdi girsin de abi. Gel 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 gel.
Vallahi kral korkuyorum ha.
İyi, güzel yıkıyorlar ama biraz kirli. Biraz don, donalım ya. Günlerim nasıl geçiyor? Günlerim güzel geçiyor. Öğrendik, acemiliği de attık çok şükür. Allah'ımıza şükürler olsun. Arkadaşlar. Evet, Metin abi hala arabayı köpüklemeyle <laughs> uğraşıyor. Aslında benim bir tane yıkamam olsa ben böyle yıkamam yani.
Evet.
İyinin, yani kötünün iyisi yani. Daha iyi yerler de var. İşte yarım yamalak bir yıkama videosu çektik. Üşüdüm, ay yandım. O yüzden yemek yiyecektim işte arkadaşlar. Daha kahvaltı yapmadım, bakalım. Gidebildiğim bir yerde dururum. Yemek yaparım. Ama yemek yapmam herhalde. Garaja kadar, limana kadar. Limanda, ay garajda yaparım. Öyle işte. Benim de yemek düzenim bitmiş gibi. As Oo, ayak, çorap gitti. Bir çorap daha gitti. Gitsin. Sıkıntı yok. Alırız. Evet. Ben bir yandan camları sileyim. İşte. Akşama doğru.
Ha, kemere verdik. Hocam bilgini. Tamam, yıkıyorsa verdim. Daha bir ton bezim var. Sıkıntı yok. Ama araba şahane oldu. Allah kaza bela nasip etmesin kimseye. Nazım abiye de tekrardan geçmiş olsun. İzledim videosunu. Mala gel, cana geleceğine mala gelsin diyoruz. Öyle. Öyle. Kapatıyoruz muhabbeti. Nazım abi iyi, iyi. Aydın abi de iyi oldu. Aydın abi de iyi. Ya tanıdığım camiadaki abiler iyi. Evet, müziği kapamayı unuttum. Muhtemelen telif yiyeceğiz. Yiyelim, ne olacak ya. Gidelim dorseyi keselim, dorse alalım. Basıp gidelim. Akşam kolam alırım, bir şey alırım. Ama gerçekten hakkını verir buradaki yıkamacı Metin abi. Velhasıl kelam öyle arkadaşlar. Şu telif kulaklığı bari şey yapalım. Belki sesim az çıkmış olabilir.
Evet, buradan herkese selam olsun. Nazım abiye, Aydın abiye, Salim'e. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Çalışanlara Allah kolaylık versin. Hayırlı işler. Okuyanlara Allah zihin açıklığı versin. Yüce Rabbim. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.